Polis, silahlarınızı bırakıp teslim olun.
Yapmayın, yapmayın.
Baran silah çekme! Silah çekme lan! Hayır! Hayır silah! Hayır! Çekme lan!
Allah! Gelemiyoruz! Gelemiyoruz kaldı.
Silah yok, silah yok.
Abu üçü ya, abu üçü, aha bu, aha bu.
Silah yok.
Aha bu, aha bu.
Tamam silah yok. Silah yok.
Gel, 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 aha.
Silah yok oğlum.
Ben iyiyim de bu Seçkin niye buraya gelmiyor? Yatın buraya. Bak polis geldi. Şükür bitti bak bitti.
Tamam abi.
Ay.
Bunlar sizinki mi?
Bak oradan yanlışlıkla ateş gelmesin.
Arkadaşlar artık Meral'le Seçkin'i kafeye getirin.
Seçkin Bey. Sonraki gel. Bizim yanımıza ateş etmeyin ne olur.
Arka taraftaki kafeteryaya getirin, ben de oraya geliyorum. Hadi bakalım ne olacak.
Allah bak daha tutma. İyiyim ben ya, ben güçlüyümdür, bir şey yok ama gir koluma.
Mustafa sen artık devreye gir. Kızları al gel bu tarafa.
İyiyim iyiyim ya. Herkesi ben sakinleştirdim valla.
Evet vallahi öyle oldu.
Yani Meral bayağı metanetli kız ya.
Ben alışkınım dedim.
Bakalım beni görünce tepkileri ne olacak? Hala bence şaka olduğunu anlamadılar çünkü. Hadi bakalım geliyorum. Kızlar filmin en aksiyonlu sahnesinin provasını yaptınız. Tebrik ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Gerçekten şahaneydiniz. Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar kusura bakmayın tatlı kızlar. Sizin kısmetinize bu düştü.
Bunlar şaka mıydı?
Üzülmeyin. Çok tatlı olacak her şey. Ben bundan sonra gidiyorum. Yokum artık bundan sonra.
Ben bunları toparlamaktan anam ağladı.
Çok tatlıydınız hayatım. Tebrik ediyorum. Çok şeker.
Ona da şoförü veriyorum, buna bilmem ne veriyorum.
Biraz bizi korkuttunuz sonuna doğru.
Helal olsun sana.
Çok çığlık attınız ama işbirlikçi arkadaşınıza da teşekkür edin.
Özür dilerim.
Oyuncumuza da teşekkür edin.
Özür dilerim. Sen biliyor muydun? Ebru, o kadar üzüldüm sana.
Biz biliyorduk ikimiz.
Ya. Sen de biliyordun.
Biz ikimiz biliyorduk.
Sen de şoktayım.
O Uygar buraya gelecek. O Uygar buraya gelecek.
O Uygar buraya gelecek oğlum, o Uygar. Uygar buraya gelecek.
Çok heyecanlıyım. Tekrar oyunculuğu deneyimleyeceğim.
O kadar mutlu oldum ki ben. Bugünlerde ne istesem olacakmış. Kalbim temizmiş. Yani aslında başta çok heyecanlıydık. Her şey çok güzeldi.
Evet. Aşkımız bir balondu.
Ah bebeğim balonları. Ay!
Denize atılan adamda ve ateş ettiler denize attıktan sonra.
Evet, sen onu
Orada film koptu bende.
Sık lan bu manyağı!
Ödüm koptu o sırada. İçeri. Koş.
Girin ulan!
Silahları var.
Ya arkadaşım içeride kimse yok diyorum ya.
Karşılıklı çatışma vardı ve ben orada çok korktum.
Dövmek istiyorum birkaç kişiyi şu an biliyorsun.
İşbirlikçi arkadaşınıza da teşekkür edin. Oyuncumuza da teşekkür edin.
Çok aramızda.
Çok aramızda. Çok aramızda.
Çok aramızda.
Çok aramızda. Gıybet çekemiyorlar bizi.
Serdar Ortaç. Türk pop müziğinin sevilen sanatçısı Serdar Ortaç'ı eşi Chloe'nin işbirliğiyle şakaladık. Bir restoranda hayranlarının yol açtığı tartışmanın içine düşen Serdar Ortaç, bakalım bu zor durumda ne tepki verecek?
Arkadaşlar bildiğim kadarıyla çok sakin bir adama şaka yapacağız şimdi. Serdar Ortaç misafirimiz. Burada yemek yemeye geliyor. Eda işbirlikçimiz bu bölümde. Eda sen haberleşiyorsun. Koko'yla yoldalar, geliyorlar. Eşiyle birlikte gelecek Serdar. Resim çekmek istiyorsunuz. Fanlarısınız Serdar Ortaç'ın. Resim çektirmek isterken İlksen ve Sefa çiftimiz hemen Serdar'ların bir arka masasında otururken siz rahatsız edeceksiniz onları. Resim çektirirken çarpacaksınız, çırpacaksınız, bir şeyler yapacaksınız. İtiş kakış, sandalye itiş ve sizin ikinizin arasındaki gerginlik. Bakalım Serdar Ortaç hanginizden yana olacak ya da her ikinizden yana olup ikinizi nasıl barıştıracak bunu göreceğiz. Olaylar nereye denk gelirse. Kolay gelsin, yerime geçiyorum. Hadi bay bay.
Serdar Ortaç ve güzel eşi Chloe, yani namı değer Coco, toplantı yapmak üzere mekanımıza geldi. Bakalım neler olacak şimdi. Güzelce karşılayalım Serdar'ı ve eşini Rasim. Daha önceden kararlaştırdığımız masaya da oturtalım lütfen.
Hoş geldiniz. Böyle buyurun, masamız bu tarafta.
Hi baby. I love your lipstick,
By the way.
Ne oluyor? Ne oluyor abi?
Evet vallahi Serdar'cığım şimdiden söyleyemeyeceğiz ne olduğunu, az sonra göreceksin.
Sen de. Sen de zayıflamışsın.
Hollandalı bir içecek firması diye başla anlatmaya Eda.
Bir şey, içecek markası Hollanda, Türkiye'ye yeni giriş yapıyorlar. Birlikte sizinle beraber bütün kampanyayı yapmak istiyorlar. Şimdi yoldalar, geliyorlar. Yok, meyve suyu.
Başrolde Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.